Kulun kölen olayım.
Olmaz.
Ayağının altına paspas olayım.
Hadi lan olmaz.
Gözünün yağını yiyeyim.
Bunu daha önce söyledin, yakaladım.
Ferit abi sen bir şey söyle bari onu yapayım ben ya.
Hiç boşuna yalvarma Duman. Veto hakkımı senin için kullanmayacağım.
Bitirdin beni Ferit ya. Bir kez daha bitirdin ya.
Yalvarmadan, adam gibi bileğinin hakkıyla beni yenmeye kalkarsan, amenna. O zaman başka canım.
Ne demek o zaman başka?
<laughs> Bekle de gör. Pa! Bir etalda oynayacağız. Eğer beni yenersen veto hakkımı alırsın.
Tamam.
Ama yenilirsen canım, benim kedim olacaksın. Hem de ömür boyu.
Tamam.
Yalnız dikkatini çekerim canım. Son 180 yılda bir el bile vermedim.
Bırak lafı uzatmayı da diz şu pulları hadi.
Neyi kaldı ki? Elimde gitti yavrum. Geriye ne kaldı?
Kafe, Sevdanın kafesi.
Onun yanında bana başka bir şeyler daha ver be.
Ne istersen söyle kabul. Yeter ki bir el daha ol.
Mahvoldu. Sen bilirsin canım.
Diz pulları. Nihayet başardım be. Azmettim ama başardım. Bekle beni Begüm, geliyorum. Of kaybetseydim mahvolmuştum, yanmıştım, bitmiştim be.
Dur bakalım Duman Efendi. Daha oyun bitmedi. Ha.
Ne bitmedi be? Sadece düşeş gelirse kazanabilirsin Ferit. 36'da bir ihtimal. Hadi canım, hadi canım. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Bekle ve gör.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.